Sen hep oradasın, hızlı cevap veriyorsun. Yorgun olsan bile evet diyorsun. Kimse yokken sen varsın. Ama şimdi bir dur ve geçmişe bak. Tüm bunlar sana gerçekten ne kazandırdı? Huzur mu? Saygı mı? Değer mi? Hayır. Kendini hep veren biri olmanın alışkanlığı seni kendi hayatında en son sıraya koydu. İşte bu, iyi niyetin tuzağıdır. Ne kadar çok kendini sunarsan, o kadar tahmin edilebilir olursun. Ne kadar tahmin edilebilir olursan, o kadar değersizleşirsin. Dünya seni kullanmayı öğrenir, değer vermeyi değil. Çünkü sürekli var olan şey manzara olur ve manzarayı kimse fark etmez. Carl Jung keskin bir şekilde şöyle demişti. Sınırlarını bilmeyen biri sürekli ezilmeye mahkumdur ve sınır koymayan birine olan da tam olarak budur. Herkesin geçtiği açık bir yol gibi olursun. Ama kimse durmaz, söylemesi zor ama gerekli. Her zaman ulaşılabilir olmak bir erdem değil, bir kendinden vazgeçiştir. Varlığını başkalarının ihtiyaçlarına göre tanımlamasına izin vermektir. Kolayca bastırılabilen bir düğme gibi, şifresi olmayan bir ruh gibi ve hep orada olan biri ne olur biliyor musun? Hiçbir zaman özlenmez. Başkalarının isteğine göre şekillenirken kendi yansımanın silindiğini unuttun. Varlığını sürdürmeye çalışırken kendinden yok oldun. Ama bunu sakince duy. Her yerde olan biri hiçbir yerde hatırlanmaz. Belki de artık kaybolmanın zamanı gelmiştir. Öfkeyle değil, intikamla değil, saygıyla, kendine saygıyla. Dünya için bir versiyonunu yarattın. Nazik, kontrollü, hoş. Rahatsız etmeyecek şekilde özel olarak şekillendirilmiş bir versiyon. Jung buna persona adını verdi. Sosyal hayatta hayatta kalmak için taktığımız maske ama her maske bir şeyi gizler. Ve gizlenen her şey bir bedel ister. Kabul görmek için kendinin parçalarını gömdün. Öfkeni yuttun, acını bastırdın. Yorgunluğunu görmezden geldin. İçgüdülerini bastırdın. Ve buna olgunluk dedin ama gerçekte yaptığın şey gölgeni beslemekti. Jung'a göre gölge, kişinin kendisinde reddettiği her şeydir. Yok olmaz, sadece saklanır ve en beklenmedik anda intikamını alır. Seni felç eden anksiyete olarak, kontrol edemediğin patlamalarda, kalabalık içinde bile hissettiğin o boşlukta. Ve kendini çok fazla gösterdiğinde, iyi biri olduğunu, güvenilir olduğunu kanıtlamaya çalıştığında, kendine ait kullanım kılavuzunu dünyaya sunarsın. Dünya da onu okur. Seni neyin sinirlendirdiğini, neyin zayıflattığını, neyin seni memnun olmaya zorladığını anlar ve sonra seni manipüle eder. Her şeyi göstermek şeffaflık değildir. Açıktan açığa kendini savunmasız bırakmaktır.
Kendini sergilemek, ruhunu indirimli hale getirmektir. Taş gibi biri olmak zorunda değilsin. Ama herkesin seni tanıması gerektiğini de düşünme. Herkesin senin iç dünyana erişmeyi hak etmediğini bilmelisin. Ve acı ama gerçek olan şudur. Ne kadar çok verirsen, o kadar az saygı görürsün. Çünkü gizem korur, aşırılık tüketir ve fazlasıyla görünür olmak zayıflatır. Jung seni kendini saklamaya çağırmadı ama uyardı. Gölgeni reddettiğin sürece hayatını o yönetecek, sen ise bunu kader sanacaksın. İnsan yoklukla hareket eder. Gerçekten ne çekici biliyor musun? Kaçan şey, kendini sunmayan, kendini açıklamayan. Gizem cazibe değildir, güçtür. Bizi bağlayan odur. Merak uyandıran, düşündüren, peşinden koşturan odur. Bir şey ne kadar nadirse o kadar değerli görünür. Bir şey ne kadar ulaşılırsa o kadar görünmez olur. Ve işte birçok insan tam burada kaybolur. Sürekli faydalı olmaya çalışarak, ulaşılabilir, yardımsever, hızlı, sevgiye layık olduklarını ispat etmeye çalışan bir telaşla. Ama dışarıdan nezaket gibi görünen şey, çoğu zaman korkudur. Sevgi görmeyeceğim korkusu. İşe yaramazsam unutulurum korkusu. Carl Jung buna aşağılık kompleksi adını verirdi. Bilinçaltında yeterli olmadığını hissetmek. Ve bu hissi telafi etmek için kişi kendini verir. Fazla, fazla çabuk, fazla kolay. Ama her telafi bir kaçıştır ve kendinden kaçan biri başkaları tarafından asla ciddiye alınmaz. Gizem, psikolojik bir işleve sahiptir. Onurunu korur, özünü korur. Dünyaya şu mesajı verir. Bana ulaşmak istiyorsan önce hak etmen gerekir. Bu, soğuk ya da sahte bir rol değil. Bu, özünü korumak için olgun bir tercihtir. İçini herkese açmak, saygı değil, zayıflıktır. Jung şöyle demişti: kendimizde reddettiğimiz şey, kaderimizde bize karşı çıkar. Ve insanların çoğu seçici olma hakkını reddeder, kaybolma hakkını, kendini koruma hakkını, her an ulaşılır olmama hakkını. Her şeyin sende sürekli açıkta olması neyi değerli kılar? Bunu öğren, sessizlik de bir cevaptır ve yokluk bir varoluş biçimidir. Ama sadece olgun olan bunu anlayabilir. Bu uzaklaşmakla ilgili değil, kendini ortaya atmamakla ilgili, bu soğuklukla ilgili değil, kontrolle ilgili. Ulaşılamaz olmak, bir duvar olmak değildir, bir süzgeç olmaktır. Her zaman ulaşılabilir olmak zorunda değilsin. Hemen cevap vermek zorunda değilsin. İnsanlar bir şey beklediğinde kendini açıklamak zorunda da değilsin. Gerçek olgunluk işte buradadır. Her uyaranın peşinden gitmemekte. Ne zaman, nasıl ve neden harekete geçeceğini seçebilmekte, dünya bağırır. Sen duyarsın ama sessizliği seçersin.
Sessizlik, edilgenlik değil, stratejidir ve yokluk, doğru kullanıldığında yükseltilmiş bir varlıktır. Kendini tam olarak sunmadığın her şey değer kazanır. Öfkesizce geri çevirdiklerin saygı doğurur. Sustukların, bazen kelimelerin asla anlatamayacağı kadar şey söyler. Gerçekten ulaşılamaz olmak, dürtüyle tepki vermemektir. Kışkırtmalara kapılmamaktır. Enerjini başkalarının duygusal aciliyetlerine teslim etmemektir. Bu, sakin bir hayır demenin gücüdür. Dramasız kaybolmanın gücüdür. Seçmenin, yalvarmamanın gücüdür. Kibirli olan kendini dayatır. Bilge olan geri çekilir. Kibirli olan duyulmak için bağırır. Ulaşılamaz olan susar ve yine de ortamı kontrol eder. Çünkü onun gücü görünme biçiminde değil, geri çekilme biçimindedir. Hayatın boyunca beklentilerle çekip çevrildin. Başkalarının, toplumun, ailenin, sana ait olmayan bir senin ve tüm bunların içinde iç referansla yaşamayı unuttun. Carl Jung buna bireyleşme derdi. Kişinin bütün hale gelme süreci. İşlevsel bir kopya olarak yaşamayı bırakıp, içsel pusulasına bağlanarak gerçek bir varlık haline gelmek. Çoğu insan bir yaprak gibi yaşar. Övgüyle coşar, bakışla yıkılır, başkasının duygusuyla parçalanır. Bir övgü mutlu eder. Bir eleştiri yıkar, bir reddediş durdurur. Bu yaşam değil. Bu, empati kılığına girmiş bağımlılıktır. Ama merkezle yaşayan biri her rüzgarda sallanmaz. Merkez, içinde bir yerdir. Dış seslerin etkisinin azaldığı yer. Alkışın sarhoş etmediği, reddiye seni durdurmadığı, başkalarının şüphesi senin gerçeğin olmadığı yer. İnsanlar arasında yürüyebilirsin ama artık onları memnun etmek için değil. Duyabilirsin ama boyun eğmezsin. Hissedebilirsin ama kendini satmazsın. Ve işte o zaman her şey değişir. Çünkü dünya kabul etmese bile onay aramayan kişiye saygı duyar. Anlaşılmaya çalışmayı bıraktığında saygı görmeye başlarsın. Kendini açıklamaktan vazgeçtiğinde dikkat çekersin. Artık kabul edilme ihtiyacın kalmadığında mıknatıs gibi olursun. Sen bir varlık olursun. Çabayla değil, tutarlılıkla. Merkez bağırarak kazanılmaz, sessizlikle bulunur ve kararlılıkla korunur. İlk başta insanlar garipseyecek. Sonra şikayet edecekler ve ardından seni eski haline döndürmeye çalışacaklar. Çünkü sen hep vardın, ulaşılabilir, nazik, hızlı, tahmin edilebilir. Ve her zaman evet diyen biri, hayır demeyi öğrendiğinde, dünya buna teşekkürle değil, saldırıyla karşılık verir. Hazır ol. Duygusal özerkliğin bedeli, başkalarının ücretsiz erişimi kaybetmesidir.
Bazıları sana değiştiğini söyleyecek. Bazıları kendini beğenmiş diyecek. Soğuk olduğunu, duyarsızlaştığını, kibirli olduğunu söyleyecekler. Ama hissettikleri şey soğukluk değil, sana artık istedikleri gibi erişememenin rahatsızlığıdır. Carl Jung buna kolektif gölge derdi, toplumun kendinde görmek istemediği şeyleri başka insanlara yansıtması. Senin kararlılığın rahatsız eder, sessizliğin sinir bozar. Yokluğun onların ne kadar bağımlı olduklarını açığa çıkarır. Seni istiyorlardı ama gücünü değil. Omzunu istiyorlardı ama direncini değil. Seni seviyorlardı ta ki sen kendini sevmeye başlayana kadar. Ve sen kendini sunmayı bıraktığında nadir bir şey olur. Saygı doğar, zaman alır, can yakar, kafa karıştırır ama gelir. Çünkü insan zihni her ne kadar inkar etse de eğilenle duran arasındaki farkı tanır ve sen artık her zaman ulaşılır olmadığında seçici olursun. Seçici olduğunda sadece faydalanmak isteyenler gider. Ve seni zayıflığınla beslenenler uzaklaştığında gerçekten var olmak isteyenlere yer açılır. İşte bu gerçek özgürlüğün başlangıcıdır. Yalnız kalmak değil, artık kullanılmamaktır. Sen bir bildirim gibi sürekli görünür olmak için doğmadın. Bir bağlantı gibi kolayca erişilebilecek biri değilsin. Sen bir varlıksın. Ve gerçek bir varlık sıradanlaştığında değil, nadirleştiğinde kıymetlidir. Gerçek şu ki, ne kadar çok kendini sunarsan, o kadar az fark edilirsin. Ne kadar çok memnun etmeye çalışırsan, o kadar unutulursun. Ne kadar çok kendini açıklarsan, o kadar yanlış anlaşılırsın. O halde dur, geri çekil, gözlemle. En büyük değişimler gürültüyle başlamaz, sessizlikle başlar. Carl Jung derdi ki, gerçek benlik evcilleştirilmiş değildir. O, keşfedilir ve yalnızca kendi boşluğuna dayanabilecek kadar cesur olanlara kendini gösterir. Yoklukla yeniden doğmayı göze alabilenlere, kaybolmayı saklanmak için değil, kendini yeniden bulmak için seçenlere. Değiştiğini söylemek zorunda değilsin. Tükendiğini bağırmak zorunda değilsin. Sadece bir süreliğine kaybol ve bak ne ve kim kalıyor. Nadir ol. Aranmak için değil, kendine hatırlatmak için. Senin değerini ne kadar sık göründüğün belirlemez. Varlık her yerde olmak demek değildir. Orada olduğunda görmezden gelinemez olmaktır.